Abi dur şimdi. Bekle. Chat'i şöyle yukarıya kilitlersem ne olur? Tamam. Chat'imi şu an okuyabiliyorum abi ama hep yukarı bakmam gerekiyor. Oğlum bir dakika lan, bu bozuk lan bu.
Nasıl bozuk?
Ya bozuk geldi.
Abi ben yayından bakıyorum, geç geliyor da. Ha.
Ananı s**eyim, dur bir dakika. Görüntü var mı yayında?
Görüntü var yayında da bir tane gibi bir şey çıktı ya ekrana. Steam V R'ın şeyi, onu kapatabiliyor musun?
Dur kapattım.
Bakayım. Heh, tamam. Şu an görüntü var yayında.
New pilot. Bence F on altı. Quick flight.
Göremiyorum ki. Ha.
Dur şu chatimi bir tanımlama mü küçük gibi, evet. Hamza free flight demiş. Başladık kardeşim.
Ya bir şey yok, direkt uçuyoruz değil mi? Bir bakalım ya. Sen bir uç bir. Nasıl bir şeymiş?
Deneysel kardeşim, göreceğiz şimdi hep birlikte.
Ha.
Ananı s**eyim. Bu ne oğlum?
Oha, o ne lan? Gidip kapısını açıp bineceksin herhalde.
Oha çok iyiymiş lan. Silah takalım.
Takabiliyor musun? Oy. Para istiyor ama bak, parana dikkat et.
Niye takamıyorum ya? Oha roket takabiliyorum. Taktık herhalde.
Bak uçakta da gözüküyor ha. Sen bir şeylere basınca. Uçağa bak.
Şu, şuraya da bir tane füze atalım da dengeli olsun. Yamuluruz havada. Oğlum top yok mu koyayım ya? Ateş edebileceğim bir şeyim yok mu benim ya?
Daha demin makinalı tüfek gibi bir şey vardı ya. Ha bak.
Takıttım herhalde. Takılmıyor abi. Neyse siktir. Launch. Largicim hoş geldin kardeşim. Helmet ready.
Oo, giyiniyorum bir de.
Ananı s**eyim, çok iyiymiş. Çok iyiymiş lan.
<laughs>
Ananı Allah. Bunu çekersem ne olur şimdi? Atar mı beni ama?
Ne o?
Ananı s**eyim.
Ha.
Oğlum paraşütüm yok mu? Aa dur, başım döndü.
Çektin mi?
Başım döndü Allah'ım.
<laughs>
Kusacağım amına koyayım. Oğlum ne kadar zor olabilir ki bir uçak ya? Bence yaparız amına koyayım. Dur şimdi bir saniye, sakin. Sakin. Nereden başlamalıyız? Düşünüyorum. Bir infon yok mu amına koyayım? Açalım kendimiz.
Ya şimdi motorları çalıştırmak lazım işte. Uçakta da araba gibi kontağı tak.
Harbiden nasıl çalıştıracağız işte onu düşünüyorum.
Bak koltuk ayarı falan da var ha galiba orada, seats diyor.
Aha! Hamza vurdurdum uçağı.
Aha. Aha.
Al baba ikiye.
Bunlar... Dur bakayım bir dakika, şunu bir indireyim. Oğlum bir şey söyleme, ben kesin sürerim ha. Bu ekranlarımı nasıl açacağım?
Hangi ekranların?
Vizör taktım. Onun açayım. Vizöre gerek yok kardeşim. Bunu aç. Bu ne? Açılmıyor.
Bu gece görüş şeyi de varmış la.
Flap mlap hikaye kardeşim. Fuel dump neymiş? Yakıt boşaltma. Kalsın. Açıkta kalsın. Ya bak koltuğumun kolçakları şey yapıyor ya. Midem bulandı oğlum. Ben de çok kötü oldum şu an. Anıları depreştirdim. Oğlum sıkıntı yok, halledeceğiz bir dakika. Ananı s**eyim, açtım. Vallahi açtım.
Şu sağda bak bir tane şey var, gösterge var. Low diyor, o ne ya? O yakıt mı?
Çalıştı. Vallahi çalıştı. Oğlum dur, gidiyorum ben. Ananı s**eyim.
Nasıl gidiyorsun?
Vallahi gidiyorum.
<laughs> Kolçağı geri çek geri. Kaldırsın bari bir şeyler yapsın.
Tamam frendeyim. Bir elim frende. Dur şimdi.
Ha öyle açılıyormuş işte bak.
Bizim bir, bir yerde frenimiz açık Hamza. Onu bir bulmamız lazım. Dur.
Bir yerde fren mi açık?
Tabii. Yok değil.
Sen şu an hareket ediyorsun ha.
Ya dur, kanatları açtık, bekle. Ne kadar zor olabilir ki ama. Bunu radar yapalım. Radar off diyor. Dur. Home de. Equip de. Hayır. Home de. G P S de. Hayır deme. Ben neyle bakacağım buna ya? Siktir et Hamza. Piste doğru ilerliyorum kardeşim.
<laughs> Sen bu uçağı kaldırdın.
Oğlum ananı s**eyim. Vallahi kaldıracağım. Ama çok Allah'a emanetim şu an ya.
Ha soldaki kolçak mı gaz fren?
He bu, bu gaz fren.
Hadi bakalım.
Oğlum ben var ya, ben pilot olacaktım da işte. Elimizden tutmadılar kardeşim. Vallahi uçacağım.
Uçakta da yan vermedi demeyiz, hadi bakalım.
Yüklem baba. Launch control atıyorum. Hazır mıyız? Ya ama.
Let's go.
Ne kadar zor olabilir ki uçuş? Ne kadar zor olabilir? Flaps. Oğlum. Ananı s**eyim. Hamza havalandık. Havalandık amına.
Çok hızlandın.
Çok hızlı havalandım ama.
Kaldırman lazım galiba.
Oğlum bu niye yok bende ya? Bunu açamıyorum ama ya.
Ana ne güzel la.
Ananı s**eyim dur.
<laughs>
Oğlum baba pilot amına koyayım ya. Rahatta kalsana kal. üç yüz altmış atı ananı s**eyim.
Yapıyorsun bu işi ya.
Kardeşim buralar hep bizim memleket amına koyayım. Rahatta.
Oy.
Oğlum galiba G basıncı yedim. Ananı s**eyim.
Onu nasıl anlıyorsun?
Allah gözüm karardı. Oğlum rahatta kalsana ama. Baba pilot ya.
Aa gözlerin kararıyormuş. Ben onu yeni gördüm. Yayında geç geliyor ya.
Ama ateş edemiyorum ya.
Onun da vardır bir düğmesi ya.
Ben koltuğumu yükseltebiliyor muyum?
Orada Seat şeyi vardı bak. Düğmesi vardı.
Sen böyle devam et.
Önünde tam. Çükünün ön tarafı.
Çükümün ön tarafını.
Ha orada Seat yazıyordu.
Hamza bir şeyler yaptım oğlum ama. Hah. İşte bu kadar ya. Şunu da yükseltelim biraz. Aman aman.
Hı.
Tamam kardeşim rahatta kalsana sen ya. Allah. Abi kapı açık. Yok yok. Ananı s**eyim, öleceğim.
Çok iyi lan. Aa,
Oğlum baba baba pilot amına koyayım ya.
aa toparladın mı? Ana.
Bunlar ne acaba ya?
İniş takımı falan olabilir mi ya onlar?
Oğlum dur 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 gönyem kaydı bir dakika. Ne oluyor lan? Kırmızı yanıp sönüyor Hamza.
Nasıl yani?
Bilmiyorum. Kontrol zorlaştı.
Aha.
Ananı s**erim. Benim uçak çekiyor ha.
Sana bir şey diyeyim mi? Senin yakıtın mı bitti acaba?
Bilmiyorum ki yakıt mı attık acaba? Yo yakıt var.
Ne oluyor? Patlayacağız galiba.
Yok yok sıkıntı yok, ineceğiz ya. Bunu kapat. Kapat bunu da. Bunu da kapat.
Birisi flap kapa abi demiş. O ne ki oğlum?
Kapattım flapleri de. Oğlum havaalanı nerede am ben nereye geri ineceğim? Ananı s- Aha öldük.
Abi işte sağ altında gözüküyor bak.
Vallahi öldük. Hamza hiçbir şey görmüyor.
Nasıl yani? Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ananı s**eyim.
Lan ne oldu? Çok üç yüz altmış atınca bizim adamın denge mi kaydı acaba?
Sen bir yavaş, sen bir yavaş, sen bir yavaş. Heh.
<laughs>
Çok döndük a**ına ya. Aha düşman uçağı gördüm lan. Ama koydum seni şimdi.
Nasıl yani şu an var mı uçaklar?
E, var uçuyor işte ama önümüzde.
Üf, bunu var ya kop yok mu ya böyle birbirine girip sıkacaksın.
Ateş edemiyorum. Ateş edebilsem. Sakin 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 dur. Dur. Oğlum havaalanını kaybettik. A**ına koyayım ya.
Alt sağ altındaki yer nere acaba?
Allah dur. Dur sakin. Ben bunu neyden vurdum biliyor musun? Home diyelim. Radar diyelim. Radar off diyor. Radarı nereden açacağım ben ya? Dur neyse yavaş yavaş verelim kendimizi peşine. Ya bir şekilde yakalayacağız onu. Bize mi geliyor lan?
<laughs> Galiba bize geliyor ya.
Olabilir. Radar, radar, radar. Abicim nasıl açacağım ben radarı a**ına koyayım ya? Bunda kapışma var mı?
Sana bir şey diyeyim mi?
Kanka bilmiyorum. Dene a**ına koydum şimdi.
Bak bu ilk aldığımız yer vardı ya ekranlar.
Ömürüm. Çarpamadım. Tamam bir sakin.
<laughs>
Bir, bir motorları bir dinlendir. Bir motorları dinlendir. Nerede o götüş? Seni avlayacağım oğlum. Oğlum çok başım döndü lan. Stol dedi lan. Düşüyoruz galiba.
İki tane füze taktık ya. Bir tane yapıştıralım ona.
Atamıyorum ki atabilsem. Oğlum çok yüksekteyim ben ya. Allah'ım kusacağım. Çok kötü oldum. Ben buna bir şey söyleyeyim.
Ha, altında lavuk.
Ben, ben bunu indireceğim kardeşim her türlü.
Buna var ya kafadan gir böyle ya. Madem füze atamıyorsun.
Öyle yapacağım. Rahatta kal. Baba pilot oğlum. Rahatta kal. Çek sağa. Sağa çek.
Anılar.
Sağa çek. Amına.
Sağ. <laughs> Sağ. Çek.
Başardım. Mission failed değil ama ben amacıma ulaştım işte.
İşte bu. Yeah.
Bak iniyor ama uçak.
<laughs> Ona bak tam çarpmadan altındaki şeyi çekecektin. Kolçağı çekeceksin. Kendini havaya atacaksın böyle.
Kamikaze atacağız ama. Ben direkt kamikaze kardeşim. Japon kültürü. Bir de oha kaç tane uçak var lan? Ha yok bunlar uçak değil.
Bak şu radar şeyi de bence buradan bir bak. O silahlar eklediğin alanda. Belki ekleniyordur yani.
F kırk beş var. Helikopter sürelim ama koyayım.
Ha, o da olur.
Ne kadar zor olabilir ki bana be.
Helikopter sürmesi zevklidir.
Ananı s**tim şimdi. Am koydum ortalığı.
Aa bak taktı.
Ne varsa takacağım Hamza.
<clears throat> Abi bu drafter değil yazmış.
Sus, hiç sıkıntı yok hiç. Gönder şefim. Helikopter bence daha kolaydır ya. Bak jeti kaldırdım sürdüm. Havada tur atabildim. Ananı. Bu daha karışıkmış.
Onda çok kontrolü kaybediyorsun ya mesela.
Önce A P U'yu açıyoruz.
Bakın.
Akü kuvvet verecek. Şunları da bir açalım. Ha, önce main battery. A P U. A P U bir gelsin. Kanopi falan yok mu bir yerde ya? Bu kapak kapalı mı? Tamam, bütün ışıklarımı yaktım. Dur şimdi. Aç hepsini. Hepsini aç.
Radar var mı bunda?
Radar elbet var, ne bileyim. Var var, bir şeyler var.
Küçük tuşlarından açarız.
Bir şeyler var. Bir sürü üç tane ekranı var. dört, dört, beş ekranlı model kardeşim bu. Sen rahatta kal. Dur şimdi. Ananı s**eyim. Helikopter bununla mı sürülüyormuş?
Neyle?
Bununla.
Yok ya onunla değildir. Ya ön- O kaldırma mı?
Galiba bununla sürülüyor. Ne bileyim öyle. Neyi kaldıracağıma da bağlı da.
<laughs> Ateşi bir de çözsek.
Ben pervaneler çalışıyor mu acaba ya? Oğlum bu ne? Nükleer bomba taşıyor ya koyun.
Yukarı bak bir. Nasıl?
Kesin kesin öleceğiz.
<laughs>
Hmm.
İ-limit diye bir şey de varmış ha, onu yeni gördüm.
Tamam şimdi bismillah. Ananı s**eyim. Aa, ateş de edebiliyorum.
Nasıl? Hangi tuş?
Vallahi ateş edebiliyorum. Oğlum dur. Ananı s**eyim, bu zor. Bu zor, bu jetten zor. Ama koyayım daha çakılacağım.
Dönmüyor la.
Daha çakılacağım. Hamza gidiyor, kontrol gidiyor Hamza.
Havalan havalan iyice havalan.
Ben havalanamıyorum.
Gaz kes o zaman bir.
Emalim hoş geldin kardeşim de. Gaz keserdim düşeriz ama koyayım. Ne demek gaz? Aha uçtum. Vallahi uçuyorum.
Hamza uçuyorsun kardeşim, uçuyorsun.
<laughs> Melih bak bak uçağın kalkıyor Melih.
Oğlum ben bir şey söyleyeyim mi? Ben bu boku başarmışım bence. Ben gerçekten bu boku başarmışım. Baba pilot kardeşim. Ama benim koltuk çok alçaktı ya.
Füze takmadın değil mi buna?
Her şeyi taktım Hamza. Ne varsa taktım onu.
Aa, şöyle bir de yüksekten.
Bir şey dedi.
Nasıl bir şey?
Flap milap gerek yok ama ver vizörümü benim. Ah baba çatışmaya hazır ama. Ama biz çok yavaşız. Flapla mı hallediliyor acaba?
Evet bir tek ama helikopter olduğundan mı acaba?
Çok yavaşız oğlum. Ne, dur bakayım vurabileceğim mi ya?
Ha, bir deneyelim bakalım.
Oğlum mermi var ya çok güzel ha hissiyatı. Ya yağdır kardeşim.
Bu gemileri vurabiliyor musun şu gemileri?
Deneyeceğim deneyeceğim ona gidiyorum. yüz seksenle gidiyorum oğlum. Landing gear mı? Ya inmeyeceğim ama koyayım ya.
E, temiz.
La inmeyeceğim. Bin fitte uçuyorum işte helikoptere koyayım ya. Ne bekliyorsun ya? Jet performansı bekleyemezsin. Bismillah. Aa vurdum bak kaçıyor lan. Emine.
Harbiden kaçıyor. Füze yapıştır bir tane.
Füze nasıl atılıyor bilmiyorum Hamza. Onun için radar lazım da.
<laughs> Bütün tuşlara basalım ya.
Hmm.
Bak şu tam çükün önünde bir tane daha bir şey var. Jet Sunday mi? Ne, ne o ya?
Onu bilmiyorum. Aa gemiyi yakmışız la. Batıracağım ama.
Dayanamadı tabii.
Mermi mi bitti lan? Lan o zaman başka çözümümüz yok arkadaşlar.
Değil mi?
Dur. Bekle, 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 bekle. Biraz daha bekle, biraz daha bekle. Çek! Onu s**eyim. Çok raconsal hamle yaptım. Vallahi çok raconsal hamle yaptım.
Verdi mi? Oy.
Ama bir sikim adamı koyayım ya.
<laughs> Sanki bu işlerden sonra bir de paraşüt açmamız <laughs> lazımdı bizim.
Niye? Sudayız işte oğlum. Yani bir beli oturttuk suya ama ne olacak? Bence başarılıydı.
Güzeldi güzeldi.
Ben gemiyi gemiyi her türlü durdurdum ama. Bu oyun güzelmiş ya. Dur bir de öbür jeti kullanalım. Bu bir garip uçanla. Free flight iyi hocam ya. Configure. Doldur hocam ya. Silah milah ver amına koyayım.
Ya bu var ya hızlı gibi ha.
O bizim gemimiz miydi? Nasıl lan?
Hadi be.
<laughs> Karışıklık olmuş olabilir arkadaşlar. Çok şey etmeyin.
Abi ne olur ne olmaz bulunsun amına da. Kullanabildiğimden değil.
Ha, iniş gemisi. Onun da mantığı şey işte galiba.
Oha map'e bak lan. Bu ne oğlum? Beni s**ler bu map'te. Anam kim dur bu farklı. Hamza bu farklı.
G T A map'i gibi o ne amına?
Anam kim çok iyiymiş bu. Bu gerçekten çok iyiymiş. Ama bu tek motorlu işte kardeşim. Kanatlarımız açık.
Nedense çok hızlı gidecekmiş gibi geliyor bana ya.
Bunların ne olduğunu bilmiyorum.
<laughs> Eğitim zayiat.
Yalan, yalan olmasın şimdi. Bunları hiç bilmiyorum. Brake lock diyor. Bir vurdur.
Ama gücü de açtın tamam.
Kapıyı kapat. Anam.
Kaptan çay ister misin?
Pis koyayım açamadık ya. Acele ettik. Şimdi Jettition. Jettition ne acaba ya? Freni kapat. Salsın yokuş aşağı salsın kendini. O yolunu bulur. Bunu aç. Ee...
Yokuş aşağı motoru kapat da. Benzin yemesin.
Aha bir şeyler buldum Hamza. Ananı s**eyim. Tamam baba ben hazırım uçuşa ya. Abi bu motor niye yemiyor?
Ama bunda bir sürü şey varmış lan.
Amına koyayım ya. Motora güç veremiyoruz şu an.
Arkadan vurduralım.
Oğlum dur bir anda aldı, bir anda aldı. Amına koyayım bir anda aldı. Bismillah. Allah'ım. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim.
<laughs> Kaldır.
He kaldır aynen. Yanladım pistte amına koyayım.
<laughs> Niye bir anda attı lan kendini öyle?
Ne bileyim bir anda geldi amına koyayım güce. He? Ne dedi la? Bir şey dedi bana amına abla. Ben de ciri kapat abi.
Kalkmıyor Koray abininki demişler.
Bizimkinin indiği yok ki kardeşim ama. Tamam silah atabiliyoruz. Mermi sıkabiliyoruz da roket nasıl atacağız ya? Onu bir keşfet.
Bak bence var ya roketin roketin de bir tuşu var.
Aha. Buldum. Aha buldum. Vallahi buldum. Vallahi buldum. Galiba roket bu.
Kilitlendi mi?
Ya kilitlendim sanırım da neyle roket atacağım bilmiyorum.
Yapıştır bir tane ona.
Ama neye kilitlendim acaba ya? Biz bayağı iyi gidiyoruz ha.
Kolun üzerindeki kırmızı tuşa basabiliyor musun?
Kırmızı tuşa basamıyorum, öyle bir tuş yok çünkü üstünde.
Hadi ya, ben bu V R kolunda falan vardır diye düşündüm.
Pull up tamam ya, yüksekliğim iyi ya, elleşme. Abicim ben nasıl vuracağım onu amına koyayım ya? Altitude kaçtayız acaba biz?
Abi bir şeye kilitlenmedim, markerladın diyorlar.
Nasıl kilitleneceğim? Bana anlatın o zaman amına koyayım.
Ama harbiden <laughs> biliyorsanız söylesenize.
Kitlemeyi nasıl yapılıyor acaba? Oğlum çok zormuş lan. Dur biraz bir yükselelim. Yukarıdan atış yaparız. Bu böyle bir yükselsin. Abi hiç uçak kullanmadım ya maalesef. Ya ben şu an kullanıyorum da yani. Şu... Açayım mı lan? <laughs> Açayım mı lan?
<laughs> Oğlum ne zevklidir var ya şunları sürmek.
Hiç zevkli değil şu an. Ne bileyim abi ben başka oyundan biliyorum marka şeyini, bunu hiç oynamadım. Ya oğlum kilitlenmesi. A B diyor bak, bir, bir tane lamba yanıyor bak. Motor arıza lambası yandı ya.
Eyvah.
Over deep, over deep yok ama. Bana güven. Baba sürüyor. Paniğe gerek yok. Hah. Tamam tamam, şimdi normalleştik mi? Tamam. Şimdi hızı da kes ama. Uçak dediğin rüzgarla uçar kardeşim. Dur şimdi buna biz neyle atış yapacağız? Ya da ben silahı nasıl değiştireceğim acaba? Menü. Ee, anasını mıymış? Game menü değil, yok. Menü. Ee, abi ha işte rakip amına, hedef işte amına koyayım ya.
Ha, oraya mı düşüyor rakipler targetladığın zaman?
Galiba, ne bileyim. Hamza daha önce hiç kimseyi vurmadım uçakla.
Ama gazı bir yapıştır bakalım. Karşımıza ne çıkacak ya Koray abi.
Ver gazı baba. Ver gazı yüklen. Uçak gemisi ineceğim lan. İneceğim oğlum. Vallahi inanıyorum kendime. Kesin ineceğim. Dur şimdi. Hook'u açmam lazım değil mi? Launch bar'ı da açmam lazım. Çok hızlıyım çünkü.
İniş takımını açtın mı? İnerken ona dikkat et.
Yok yok inemedim inemedim inemedim.
<laughs>
Landing gear'ı kapat. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Her şey kontrolüm altında abi.
Çok iyi. Topladın.
Problem yok. Şimdi bir dakika vizörü kapatırsak.
Bak karşında bir tane var. Ne o bilmiyorum.
Bir de güzel bir dönüş koydum mu buraya? İniş imkansız bu oyunda. Ben her türlü inerim. Sadece çok hızlıyım şu an. Hiç şu an hızlı değilim aslında biliyor musun?
Onu demeyecektin.
Ya in ama. İn in in.
Şimdi ineceğiz.
Çekemedim de bak.
<laughs> Bayağı yavaşlaman gerekiyor galiba ya.
Kusacağım koyayım. Bir dakika wings up yaparsam ne olur? Ha. Bu güzel bir yol olmadı bize. Yo bir dakika şöyle biraz yükselelim bir. Dur bakayım. Bir s- yaramıyor bu.
Abi kanatları açacaksın, soldan gazı kapatacaksın demişler.
Açılmıyor kodum kanadı. Ben böyle karaya kadar inerim koyayım ya. Kendime inanıyorum.
Haydi bakalım.
Wing fault mu? Kanat mı gitti lan? Yok.
Nasıl yani?
Bizde hala. Sıkıntı yok. Bence ineriz ama ya dur şimdi bekle. Dur dur onu değil. Sen dur. Ananı s**eyim. Mayday yardım amına koyayım. Düşüyorum.
<laughs> Evet. Abi kolçağı hazırda tutsan gene de.
Abi kapak kapak gitti ama ya.
Hava alırsın ya işte temiz dağ havası.
Dur dur ben şuraya çok güzel bir iniş yapacağım oğlum. Kendimden çok eminim Hamza.
Aç abi landing gear'ı.
Her ihtimale karşı bir kolu hazırda tut da.
Hala çok yüksekteyiz ama ya. Dur şimdi sakin abicim. Paniğe gerek yok.
Haydi indik.
Vallahi ineceğim. İnanıyorum kendime. Gaz kestim abi, daha ne yapayım gaza ya. Allah'ım motoru kapattım. Yüksekliği de kestiremiyorum ki hiç. Allah. Allah'ım ağaçlara geldim. Artık ya şimdi ya hiç. Ya şimdi ya hiç. Ya şimdi ya hiç.
Yaptın o zaman.
Ya. Bir şey söyleyeyim mi?
Bu adam bu işi yapıyor ya.
Baba pro amına ya. Baba var ya, baba pro.
Bir sigara molası.
Ben bir sigara yakmam lazım ama.
Öyle bir kenara bir çık. a- Uçağı bir park et.
Benim bir sigara yakmam. Benim sigara yakmam lazım. Hatta dur bekle, inelim uçaktan da. Tamam.
<laughs> Kendini atarak bindi sen uçağa.
He, ne yapayım, inemiyoruz diğer türlü.
<laughs>
Baba pilot koyayım ya. Oğlum bizim elemanlar gelir alır işte ama. Ne olacak? Kafa çeviremiyor muyuz şöyle?
Ha, bir şey yok ya. Anahtarıyla kilitleyiver.
Oğlum baba indirdi ama. Rahatta kalsana.
İşte bu ya.
Hangi pilot iniş yapabilmiş lan böyle? Bence gayet başarılı indim.
Tamam, kumsala indirdik.
Kuma indim oğlum, kuma bak. Hani harbi bence gerçekten başarılı indim yani.
<laughs> Bir kapak mapak çıktı ama olsun. İndik mindik.
O, o kadar olacak, o kadar olacak. Kapağı yolda attık zaten, o ağırlık azaltması kardeşim.
Aynen öyle.